Vakti zamanı geldiğinde yatağımda huzurla öleceğime inandırmıştım kendimi. Yanına gelecektim. En sevdiğim, saydığım canım abim. Bu kadar mı yalandı her şey? Sevgi, kardeşlik, abilik, hepsi yalanmış. Adam dediğin kimseyi sırtından vurmaz derdin. Senin hep böyle büyük büyük, kocaman kocaman sözlerin vardı. Ne salakmışım. Ne çok inanırdım senin her söylediğine. Benim abim adam gibi adam derdim. Neden böyle bir şey yaptın ki bana? Bu nasıl bir ihanet? Nasıl bir şerefsizlik? Evlatlarımın babası olup olmadığımı bile sorgulattın bana.
Dur. Şu ileride bekle.
Ben sana ne kötülük yaptım? Ne kötülük yaptım da bu ihaneti reva gördün sen bana. Abim değil, elin oğlu yapmaz senin bu yaptığını bana.
Eğer yaşıyor olsaydın ben bugün kardeş katili olurdum. Ben senin cenazeni bugün kaldırdım abi. Sen benim için bugün öldün. Ahirette bile çıkma karşıma.
Amca. Amca dur.
Keşke her şey yalan. Ben uydurdum. Abin böyle bir şey yapmaz desen. Yengeme olan öfkemden yalan söyledim desen.
Keşke her şey yalandı desem. Ben uydurdum desem. Keşke bu söylediklerimin hiçbiri olmadı desem. Ama oldu amca. Oldu.
Neden? Neden bana anlatmadın? Ben senin gözünün içine şefkatle bakarken sen karısı tarafından aldatılmış bir amca olarak mı baktın yani?
Hayır amca. Hayır. İstemedim. Ben benim yaşadığım acıyı yaşamanı istemedim. Senin için sustum ben.
Ben senin üzülmeni hiç istemedim amca.
Sana sordum. Bilmem gereken başka bir şey daha var mı oğlum dedim. Yok dedin. Başka sır yok amca dedin. O koskoca köşkte neler yaşanmış da benim ruhum bile duymamış. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
İyi misiniz Agah Bey?
Sakın.
Hiçbir ihanet sonsuza kadar saklı kalmıyor. Gerçekler de öyle baba. Şenizle birlikte omzuma koskocaman bir yük bıraktınız. Ben o yükü tekerlekli sandalyedeyken bile, kendi ayaklarım tutmuyorken bile taşıdım. Amcamın yüzüne her baktığımda sizin yerinize ben utandım.
İğrenç gerçeğinizi yıllarca saklamak zorunda kaldım. Bütün gerçekler ortaya çıktı. Ve benim yüküm hiç azalmadı. Umarım sen de rahat değilsindir öbür tarafta.